Çayeli Belediyesi kiracılara göndermiş olduğu tebligat ile sosyal medya üzerinden gelen eleştirilere Belediye Başkanı İsmail Hakkı Çiftçi'den yanıt geldi. Başkan Çiftçi belediyenin mülkiyetinde yer alan 95 kiracısına kanun gereği gönderilmesi ve tebliğ edilmesi gereken tebligatı gönderdiklerini söyledi.
Şahıslar belediyenin kiracısı gözüküyor ama o şahıslar bu iş yerlerini kullanmıyorlar. Üçüncü şahıslara, hatta dördüncü şahıslara kiraya vermişler. Bunları muhtemelen duymuşsunuzdur. Bazıları da babaları veya dedeleri kiralamış. Dede kiralamış 60 yıl önce. Babasına devretmiş. Babası da toruna devrediyor. Yani böyle bir kiralama anlayışı olmaz. Ve görüyorsunuz, diyorsunuz ki Allah Allah, bu adamların birçoğunu da siz bu kişilerin aileden gelen kiralama durumu olduğu için zannediyorsunuz ki bu kişilerin kendi dükkanları. Aslında kamu kiracısılar. Ne olması lazım? Nasıl olması lazım? Buraların kamuya ait olan alanların ihale usulüyle 3 yıllığına veya en fazla 10 yıllığına kiralaması mümkündür değerli hemşehrilerim. Ama buna Çayeli Belediyesi uymamış, yıllarca uymamış ama müfettişler her geldiğinde bu konuda raporlarında tenkit yazmışlar.
Gönderilen tebligat listesinde başta kendisinin mensubu olduğu Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanlığı, Ülkü Ocakları Başkanlığı olmak üzere İktidar Partisi ve Cumhur İttifakı ortağı AK Parti İlçe Başkanlığı da yer alıyor. Gönderilen tebligatın resmini çekerek sosyal medyada Belediye Başkanı Cumhur İttifakı'nın ortağı olan partiyi kiranı öde ve çık diyor içeriğiyle paylaşım sonrasında Başkan Çiftçi açıklamalarda bulundu.
Geldiğimizde Çayeli Belediyesi'ne ait 97 iş yerine tebligatta bulunduk. Bunlardan bir tanesi benim amcamın oğlu, kiracı o da. Biri benim mensubu olduğum siyasi parti, birisi mensubu olduğum siyasi partinin gençlik kollarının kullandığı bir bina, birisi de iktidar partimizin, bizim de cumhur ortağı olduğumuz siyasi partimizin, Cumhurbaşkanımızın, benim de kurucusu bulunduğum partinin binası. Dolayısıyla biz işte Balıkhane'deki kiracılarımıza, otogardaki kiracılarımıza veya başka yerlerdeki kiracılarımıza tebligat gönderirken, onlara tebligatta bulunurken amcamın oğluna, içinde bulunduğum bir siyasi partiye veya iktidar partisinin mensubu bulunduğu bir siyasi partiye tebligat yapmama gibi bir lüksümüz olmazdı. Olsa zaten o zaman adaletli bir iş yapmamış olurduk. Şimdi bir kısım arkadaşlarımız bizim Çayeli'nde, Çayeli halkıyla, Çayelililerle bu mevcut imkanlar içerisinde, belediyemizin içinde bulunduğu imkanları herkes biliyor.
Ülkemizin yaşadığı ekonomik sıkıntıları ve süreci, salgının hayatları nasıl etkilediğini biliyor. Bu zor şartlarda adaletli bir şekilde yönetmeye çalıştığımız bu belediyeden halkımızın memnuniyetini gördükçe kızıyor, darlanıyor, üzülüyor ve hırsla sağa sola saldırmaya çalışıyor. Çünkü biz Cumhur İttifakı'nın bir paydaşıyız. Dolayısıyla liderimizin bu ittifaka ne kadar değer verdiğini biliyoruz. Bizi tahrik ederek, bizi bir şekilde Cumhur İttifakı'na karşıymışız gibi göstererek bizi yıpratmaya çalışıyor. Biz burada Çayeli'nde kapımızın açık olduğunu, elimizden geldiğince sabahın erken saatlerinden akşamın geç saatlerine kadar hiçbir siyasi partiyi ayırmadan hizmet etmeye çalıştığımızı kamuoyu biliyor ve takdir ediyor. Biz de kendilerine minnettarız. Çünkü biz hemşehrilerimize hizmet etmek için buradayız ve onun mutluluğunu yaşıyoruz. Şimdi bizim kimseyi yerinden tahliye etmeyle ilgili bir beyanımız yok. Biz sadece kamunun bize göstermiş olduğu kural ve nizamlara uyuyoruz. Uymak zorundayız. Uymayanları da bu konuda uyarmak zorundayız. Kimse bizden bir imtiyaz beklemesin. Yani bizim özellikle AK Parti'ye göndermiş olduğumuz bir beyanat yok. Biz Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti veya amcamın oğlu hepsine veya bütün kiracılarımıza bu beyanatı göndermişiz.